Ya küfür etme. He. Var var var, bayağı var. Oyna.
He.
Güzel oyna.
Vallahi.
Vur, adam bayağı indi. Adam var. Üf üf. Anam anam.
Lo ben bu saniyeler kaldı.
<laughs>
Bu niye kasmıyor anlamadım ya bu telefon.
Silah neredesin silah?
Silah.
Abi tüm kutu.
Abi adam yanımda indi de silah yok.
Yo yo Muhammed abi. Yok hay adam bu.
Peki içi atar burada orada ne?
Görüntü kalitesi Muhammed abi süperdir ya. Abi çıktığında vur. Ya git içeri. Nereye burada? Silah var.
Adam bu adam yani.
Tamam.
Tam arkandayım. Lan bunlar mı?
Adam var, bayağı var.
Ne yapalım arkandan mı?
Leşler gidiyor leşler. Fişek. Oo.
İlerideki bombayı
Bir tane fişek daha. Dur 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 dur.
ben alayım ben.
Al al onu, al al. Al burada.
İçeride.
Alırız.
Ya silah lazım ya.
Aldım.
Kardeşim. Ah silah, vallahi silah buldum.
İlla.
Ver. Ver, ver, ver. Abi.
He.
Uzun var sana.
Anlamadım.
Uzun var, uzun.
Dur adam var, dur dur.
Ayak sesi geliyor.
Gel yanıma yanıma.
Yanındayım, yanıma gel, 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 yanıma. Bu adam benim kafamı oynatır abi. Ne yapıyorsun beni lo?
Abi adam nereye gitti ya? Anasını satayım, ödümü koparttı.
Abi git orada. Ha, yana dön abi. Yana dön, orada değil. Orada şey var, silah var,
Lan ne biçim
Nerede?
mermi vardı abi. Git git git. Git oraya değil, oraya değil, oraya değil.
Dur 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 dur. Dur dur, kola mola bir şey yoktur.
Bende.
He.
Ha, öyle var var al. Herkes diyor.
Tamam tamam, iyi.
Abi arkaya git.
Met
Ne var?
Mermi vardı.
762 mermisi var mı?
Git sen, git sen, git git.
762.
Tamam tamam.
Buradan dön.
Ha 762 mermi.
Orası değil.
Tamam tamam, anladım anladım.
Tamam.
Buraları diyorsun değil mi? Bura.
Aynı orası.
Hani?
762 mermi.
Orada M762 vardı. Nereye gitti? Çalmışlar.
762 yok mu?
Lazer mazer bir şey yok.
Yok yok, hiçbir şey yok. Önümde bomboş. 15 mermim var.
Neyse gidip savaşalım, gel gel.
15 mermiyle.
7.62 mi ne?
He he.
Sende mermi kalmaz bir şey olmaz.
Adam var, adam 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 adam.
Aha mermi bitti. Bana mermi lazım abi, sağ bana da.
Dur hele dur dur.
Mermi.
Al al al. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Heh, Allah razı olsun.
Sana bıraktım. Lazer mazer yok mu?
Ya vallahi yoktu.
Abi orası birbirini mahvettiler, bitirdiler ya. <laughs> Gel oraya yardım edelim, gel gel.
Geldim geldim arkandayım.
Adam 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 adam. Bot herhalde bu. Lan bot yok. Seninle mi uğraşacağız ya? Dikkatli ol ha.
Hı. Ama mermi kalmadı.
Aha burada adam.
Adam adam adam.
Zıpla abi bu.
Anasını bile bellerim onun.
Yani bırakmadın bizi öldürelim ha.
Cimri adam. Git bir tane ver.
Oh, gelmedi leşi bana.
Çalmadı. Nasıl ya?
Yok abi.
Ben almadım.
Tamam sen almadın da.
Oo, bu adam ne yapmış?
<laughs> Bu adam buralar hepsini almış.
Git ona al abi.
Ma bırakıyor mu? Bırakıyor bak, içinden geçmiş. Neyse.
Kim içinden geçmiş lan? Ben ne yapmışım? Yok koca oynuyorum ha.
Gel gel.
Nice.
Gel fişek atalım, gel gel.
Abi sen niye dürbünü buraya ateşi buraya koymuşsun?
Konsol var canım.
Tamam konsolla ama tam tersi değildir normalde.
Yo yo. Ben öyle oynuyorum.
Bana mermi ver mermi.
Muhammed abi dur.
Oo, gel fişekleri atalım, gel gel.
Nasıl fişeği atayım? Fişeğin içi bomboş bak. Aa yok varmış. Allah'tan adam var.
Var var.
Ha ileride ateşlisi.
Nasıl?
Tamam gel gidelim gel. Araba var, arabayı getirsene.
Gel gidelim. Ha nerede?
Ben işaret atacağım sana. Dur dur.
Aa gördüm arabayı, getirip geliyorum. Lan ne sıkıyorsun? Arado.
Getir getir bir şey atalım getir.
Arabayı mı getireyim?
He he, arabayı getir.
Köprüye dikkatli ol ha.
Ya sen arabayı getir.
Videoyu açmışsın abi.
Hmm. Arabayı getir gel. Kola mola bir şey yok mu enerji içeceği?
Bir tane enerji şey var.
Ha adam var.
Kasıyor arabayı sür.
Adam var, adam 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 adam.
Gördün mü?
Fişekleri patlat.
Nerede adamlar?
Sen gel yanıma, köprünün başında falan. Dürbün de yok.
Dürbün 4x var gel.
4x'e ne yapayım ya?
Holo var al.
Ha.
Daha bak var.
Oradakiler bot değil ha. Neyse ben buna belki dürbün vardır.
Bu gerçek
El talı, el talı. Sen arkada ne arıyorsun el talı?
Abi bana bir şeyler salsana ya. Ben bu pompalıdan kurtulsaydım.
Sen niye yanıma geliyorsun? Şey, köprüyü kessene köprüyü. O adam gelmesin.
<laughs> Abi sen var ya, sen hiç takım arkadaşı değilsin.
Köprüyü keseyim. No, ana a köprü.
Bomba yok, bir şey yok.
Mehmet abi yukarı bak.
Bomba bende 3 tane var.
Mehmet abi yukarı bak.
Tamam bana versene sis bomba.
Mehmet abi yukarı bak.
Buraya.
Yukarı. En yukarı. Biraz çevir.
Ya siktir git lan.
Fişek fişek. <laughs>
Şeyi boş ver, boş ver sen. Şeyi ne yapacaksın?
Ben alacağım.
Aha ileride adam var.
AVM yok. Git öbürüne abi. Git öbürüne abi.
He he, öbürüne de gideceğim.
Hadi AVM.
Anam.
Tamam Mehmet abi boku yiyor. Oo.
Of.
Mehmet abi gel MK 249'a.
La valla.
Gel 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 gel.
Gel gel adamlar bana burada koyuyor. Gel gel adamlar burada koyuyor. Gel lan.
Gel sen M249 MK.
Tamam tamam.
Lan çava kendine.
Nerede adam nerede?
Bak burada abi. İşaret
Oo.
Atsana.
Dostum sakin ol dostum.
Taşın orada.
İşaret at. İşaret at işaret.
Bunu mu avradını?
Tamam tamam gördüm adam. Git droplara sen. Sen git drop'u bir de arabayı getir bana.
La valla.
Ya sen git drop'a kardeşim.
Adam sıkıyor.
Ya bırak bana sıksın sen geri gel.
100 daha fişek at.
Şimdi bana sık canım.
Bana bakıyor abi ben. Bakıyor abi.
Hadi.
Ama dropta bir şey bırakmışsın ha.
Nasıl düşmedin?
Headshot yemedi.
Sen nasıl düşmedin kardeşim?
Canı çok az ha, arabayla rushlayın.
Ayıp değil mi yani?
Arabayla rushlayın abi.
Yok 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 yok. Bu açıkta bana sıksın bir. Hadi dostum. Abi çıkmıyor kardeşim. Bu diyor illa ki beni bombayla öldür.
Biraz yakınlaşacağız sprey.
Bak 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 bak.
Aha.
Öbürleri nereye gitti? Buggy nereye gitti? Buggy. Geleceksin bana yardıma.
Ne?
Bir zahmet.
<laughs> Muhammed abi.
Ez nayım cem tabi.
Muhammed abi.
Ez nayım cem.
Bir zahmet.
Ez nayım birimi ya. Ne ben?
Arabayı al git. Gel gel. Yeter.
Gelmiyorum, gelmiyorum.
Orada ne yaptın?
Loot yapıyor.
Elime oyun oynuyorum, burası güzel var. Ez nayım cem tabi. Sen bırakmıyorsun, o kızıyor.
Bunlar nereye gitti abi ya?
Tepeye ya kaçtılar ya tepeye gittiler o şeye.
Allah Allah.
Yani o binanın tepesine ama ha.
Zaten ağrı kesici, ağrı kesici hiçbir şey yok. Oo. Bu ağrı kesici mi vardı?
Yere git abi, yerden sıkıyor. Kili al abi, o kili. Aha, PUBG şeref. Mermim bitmiyor.
Bak şansa bak şansa.
Eğil abi bu.
Dayımın kafama bir
Nereye sıkıyorsun sen?
Sen neye sıkıyorsun abi?
Aa! Ananı sikeyim.
Nasıl hiç gitmiyor?
Bilmiyorum ki kardeşim. Bilmiyorum ki kardeşim ya. Kola mola getir gel gel gel.
Aha ben gittim, arkadan geldiler bana.
Bottu ha.
Bot değil bak burada.
Bottu.
Bottur bot bot.
Muhammed abi senin kafana.
Anasını sikeyim. Ya bak abi amına koyayım. La bot sıkıyor bana. Aa lan.
Öbürleri görecek. Öbürleri görecek.
Gelme gelme, ben sana geliyorum. Gelebilirsin tabii. Vurma orospu çocuğu.
Tamam ha.
Ya küfretme.
Abi ben öldüm vallahi.
Küfretme kardeşim, gel gel sen gel.
Sis at, sis at.
Sis yok yok, hiçbir şey yok.
Ölmezsin o canla Muhammed abi.
Ha sis var tamam. Bana 556 bırakman lazım.
Abi at hemen.
Nasıl 5 6 atı? Yok ki.
Ölmezsin ölmezsin.
Yok ki, yok yok.
Abi öbür adamda bir sürü var.
Tamam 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 tamam. Ha 556 orada vardı değil mi?
Orada çok vardır.
Mermi
Sis atıyorum, dur dur dur.
La hemen loot'a. <laughs> İstememişsin.
Loot şudur.
Tamam.
Abi bunlar da göstermiyor kardeşim. Ya bunlar başımıza bela oldu kardeşim ya, orada durmuşlar. Araba yok mu? Araba getir araba.
Arabayı adama daldım. 3 kişi aldım orada.
Şimdi 3 leş daha 17 olacak.
E mami nahilim guki bakım la.
Kesersin abi buralar.
Oh bak tamam. Zaten benim canım.
Ayağı. Öldü. Ya bunlar niye birlik?
La da gel raşla lo.
Yürü abi raşlama benim işim.
Ya.
Gel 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 sen de. Kaç kişiler? Abi. Abi.
Topuklarına topuklarına sıkacağım diyorum.
Gitmiyor orada.
Sıkıyor.
İmar İmar sen dedin ya rastla.
Sen niye böyle raşladın?
Sen 5 tane getirdin. Adamlar geliyor mu?
Sende bomba var mı bomba?
Var var.
Hoppa, ayak izi nerededir abi?
İki tane bomba var bende abi.
Alttan mı geçiyor adamlar? Ayak izi geldi ya. Tamam dal abi. Kaldıracak ha şerefi. Tamamdır boss.
İyi iyi.
Adama bak ya.
Bugün
Kel kel.
Nasıl rushlıyor.
AVM'si mi var? Neyi var? Nişancısı var. Ha kar 98.
Bugün günlerden ne?
Cuma.
Bugün günlerden ne?
Vallahi bilmiyorum lo. Dur hele dur dur. Bomba.
Bugün fantastik.
Bombayı niye almıyor ya? Abi. Alan burada nasıl olsa. Millet nerede?
Millet market gitmiş ya.
Kopiş yapıyorlar Muhammed abi.
Ana mala xwe rakevin birêm ma.
Aa, orada da bir tane drop var.
Bir qeyvir ciye raketine. Yeni ve oyun bir lira. Araba xwe ne var?
Adamlar yer yarıldı içine girdi kardeşim ya. Allah Allah.
Ama gerçekten sesin güzeldir abi. Ha.
Gel de ara bul.
Bir gel de ara bul. Senin sesini Instagram'da arıyor bulamıyor.
Arabayla gidelim.
Abi araba geldi işte geldi.
Aha biri arabayla öldü. Ezildi.
Ezdi ezdi.
He. Onu ezdi giderken. Aha. Tamam.
Dur dur ya. Dur kardeşim. Arabaya bin. Ha. Hadi bay bay lobi. Bay bay lobi canım.
Mardinli kanka, yani kim Mardinli? Davut. Adana'dadır. Canlıdır. Nasıl yapmış bunu yani? Oo Mehmet abi bu nerededir ya? Ha, evdedir. Evin tavanıdır.
İş yerinde.
İş bu saatte. Benim belki deniz bir yerdedir la, baksana.
Kardeşlerim.
Hı, yok, kabul etme. Gel gel.
Mesut ne yapıyorsun? Vallahi oturuyorum.
Video kaydediyoruz. Adama bak.
Sen ne yapıyorsun?
Senin PUBG adamın deremdir ha.
He.
Güzel çayı.
Ya abi bir kişi kalmışsın, hadi çık ya. Allah Allah.
Bir tane abi var. Onun yanındayım.
Abi çıkmıyor kardeşim.
Hayır, tanıdıktır öyle geldim yanında oturuyorum falan işte öyle takılıyoruz.
Aha bir kişi.
Ya bir kişi kalmış.
Yatıyor ha kesin şerefsiz.
Kesin bir yerlerde yatıyor.
Takılıyoruz la öylesine, keyfim almaya.
Alan da gelmedi.
He. Ha burada. Vallahi burada bir şey gördüm. Yemin ederim. Hadi ya. Hadi ya, öyle pusulur mu kardeşim?